Kırdıralım biz ya. Selamun aleyküm ya.
Evet.
Hay YouTube.
Ay YouTube.
<laughs>
Bugün fragment kırdırması.
kırk tane fragment.
Başlıyoruz.
Hadi bir.
Çıkanlar upgrade.
Çıkanlara basıyoruz.
Oo, iyi.
Emir. Kaç para ediyor?
Ben üç beş M. Ya bu server eski server.
üç beş M.
Biz zevkine gidiyoruz.
Aynen öyle, zevkine.
Elixir.
Elixir.
Totem yapalım. bir, iki, üç, dört, beş stop.
Ne bu?
Mage, Holy. Çöp.
Çöp. Artı beş mi?
Ha.
Basar mı? yedisi para ediyor mu?
Yani çok da bir şey değil onların yedisi.
beş.
Yani bunu basarız yani oradan bir yolumuzu buluruz üç beşe.
Basarız basarız. Iron Bow.
Oo güzel güzel güzel.
Mis mis temiz.
Basınca itemlerimiz geliyor. On evimizi geri aldık. Ah ah ah.
Hadi bakayım Silver var. Silver değil mi?
Yok, aynen silver var. Ama şuradan bir Helenit gelsin.
Lan.
Hele Helenit'ten bir şeyler yürürüz yani.
Bakalım bakalım. Complete Shell. Complete Shell. Başka ne çıkacak? Shard.
Böyle yedi, yedi bulursa on on beş.
Basar mıyız yediye?
E bu video izlensin. Büyük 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 upgrade'ler yaparız.
Bu video izlensin. Yani video izlenirse büyük upgrade. Ama izleyen izlemiyorlar. Ne çıktı?
Shioters.
üç beş M.
Yani.
Temiz. Kaç verdik toplam? elli altı verdik.
altmış verdi. Yani.
yirmisini geri aldık.
Oo bir de favori.
yirmi beşini geri aldık.
Hiç. Bir totem çıksa şimdi şuradan iki G B.
Totomik.
Yok totem.
Totem ne oluyor?
Bedava T S basıyoruz.
Valla bundan çıkabiliyor mu totem?
Çıkıyor. Aa, geldi baş belaları. Nightmare kristaller. Neyse on iki tane kaldı.
Kaç tane kaldı? Ne ara bitti o kadar ya?
Bir üstümüzü boşaltalım.
Daha artı basacağız.
Şu an mor bir şey geçiyor, görüyor musun? Kurt kafası gibi. Şu an geçmiyor tabi de. Az önce o Flame bir on on iki M daha geldi.
on M ediyor mu Flame?
on iki M çekiyor.
İyi iyi. Kurtardık onu.
Ya. O.
Oo, biz verdiğimizi aldık geri şu an.
Evet. Lightning kristal geldim mi bu kasarıyor. Kurt kafası göreceğim de göremiyorum ki, mor kurt kafası çok hızlı geçiyor. Görmüşsündür belki. Bak gördün mü yine geçti.
Complete. Elixir.
Var Hellblock var bir tane, iki tane, bir tane.
Shell.
Tık tık tık. Allah'ın belası.
O ne ya? Çöp.
Yok onlar duruyor. Metal onlar.
Complete.
Dark Kristal. Son iki ve stop.
Complete ver sonuncuyu alsın ya.
Heh, sonuncuyu bas bakalım.
Babacım hadi babacım.
Dark Mail o geldi.
Holy.
Basarsak para eder. Şimdi Flame'imizi bankaya koyalım.
Gel gelelim item basmaya. yirmi M zaten Silver Bar'dan geldi. İki tane Silver var.
Tabii. Şunlardan şu yedi olursa otuz M.
Üç tane takı, bir tane.
Şu yedi olursa yirmi M.
Aynen.
Şu yedi olursa altmış M. Bunlar on on beş M falan filan.
Bir favorin. Bir ne gelmiş?
Flame,
Bakayım. Bir Emir, bir favorin, bir aynen Shio.
Shio, bir tane de
Zaten onlar on beş. İki tane Silver bar otuz beş.
on beş. Ya zararımız yok.
Favorin e, şeyle Flame'le kırk beş. Biz zaten elli altı verdik.
Yani.
Kurtardık.
Evet. Hadi upgrade o zaman. Go to upgrade. Şu diye hemen bir artı üç yapalım seriden.
Buz alalım biraz.
iki yüz yetmiş yedi, iki on iki, yirmi tane alalım.
Holy kaç para ediyor artı yedi?
altmış beş yetmiş.
altmış beş yetmiş mis. Bu arada basarım.
Evet, ben basarım. Sen spikersin.
Complete'leri de alaydım bari. Complete'leri yüz K'lıkla yakabiliyor muyuz?
Evet.
Yakamıyor muyuz?
Artı üç, artı beş. Şöyle şurada basalım. Aha.
Basalım bakalım.
Önceden eliksir. Şöyle eliksir yakalım.
Elixir'ı yak. Shard'ı yak.
Yandı bitti. Püf kül olmadı. Geçti geçti.
Bir sigara yakalım.
Hemen eliksirleri yak ya. Biri gitti.
Elixir yandı mı?
Bir yandı biri duruyor. Şunu da yakarsak şunu dörde atarız. Çünkü genelde dörde geçerken yanıyor diyecektim.
Elixir Mirage'yi yediye mi atıyorum Mirage'ı?
Evet, yansın diye atıyoruz ama
Yakalım bakalım. Yansın İstanbul'u bu yedi Mirage'ye.
yedi oldu. sekize atarız, çok dert değil.
Kaç para yedi Mirage? On em?
on beşe falan.
İyi kalsın on beş em.
on beş.
Kârdayız şu an.
Şu dörde yanmazsa bir şeyler şansımız olabilir. Aa, iyi yanmadı.
Holy dört.
Şurada altı yapalım.
Shard altı. Shard yanar.
Evet, yandı.
Yandı.
Mutfağımızı altı yapalım. yedi.
Iron
Iron Bow'la şu önemli olan.
yanar. Iron Bow geçti.
Holy ile Iron Bow.
altıya mı geçti? Elixir yediye mi atıyorsun?
yedi atalım, evet.
yediye
yedi eliksirimiz.
yandı.
Yandı. Iron Bow'u altı atıyoruz.
yediye mi atıyorsun? altıya.
Buna bir preview yapalım bu.
Holy yedi koy diyor. <laughs> Yahya abi.
Koyacağım koyacağım geliyor.
Koyalım bakalım. Ben Leyla sen Mecnun.
Iron Bow yandı. O zaman Holy beşe gidiyor.
Iron yandı. Holy yediye mi? Holy beşe yandı.
Yanmazsa yandı.
Yandı.
O zaman Iron Impact yediye gidiyor.
Iron Impact yediye. yedi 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 yedi. Yandı. Geçti.
Geçti. İyi.
Tamam. iki tane yedi. Kaç para eder?
İki tane yedi.
İkisi.
otuza.
İkisi otuz M.
Ama bu da bu video olsun. Bunları sekize atarız.
Bunlar dursun, sekize mi atacağız?
Yok, şimdi sekize atacağız. Birkaç tane yakma alalım.
Ne gerek var ya? Keseriz burayı. Bu hangi server?
Bilmiyorum.
<laughs> Ya abi diyor. <laughs> Yahya abi. Bu hangi server Yahya abi?
Asasları.
Complete mi atalım?
Yok, asasları yakalım.
Yakacağız.
Yani yakalım derken arada kullanalım biz.
Bakalım. Complete sekiz atmamız yok mu? <laughs> Gidemedim.
Evet.
Bir gidemedik.
Bir gidemedik. Hemen devam. Seriden hız kes.
Geçer. altı oldu değil mi?
Hiç altı olmaz.
Yandı.
Şuraya yansın.
Geçti, altı oldu bu.
Yansın yansın olmaz. Seriden yedi. Dur. Şunları da yedi.
altıya.
altı.
sekize atacağız ikisini değil mi?
Altı yedi.
sekiz ne kadar ediyor ki?
Bir buçuk G B.
Bir buçuk. İkisi mi? Tek bir tanesi bir buçuk.
Bir tanesi. Sadece şu. Bir, bir, bir G B falan olur aynen.
Iron Impact sekiz. bir G B. Bu videoyu izleyen kardeşim birinize veriyorum. <laughs> Hadi bakayım. Yarrak. <laughs>
Seriden yakarsak
yediye mi attın?
şu an yediye yakıyoruz shell'leri.
Yak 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 yak.
M S'yi atacağız. Sonra i'yi atacağız.
Ya. M S sekiz.
M S sekiz ikili bir.
M S sekiz. M S sekiz. M S sekiz olur mu? Bas baba.
Bence olmaz.
Olmaz.
<laughs>
<laughs> Boş ver. Hadi kapatalım.
Bence de şansımızı çok zorladık. Evet. Son olarak
Iron Impact sekiz.
Iron Impact sekiz. Bu sefer her yeri kapatalım. Bakalım, alalım yorumları. Geçer mi?
Iron Impact sekiz.
Geçer mi? Kalır mı? Confirm.
Geçsin.
Geçsin.
Bu geçsin, ne yapıyorum biliyor musun? üçe koy diyor Yahya abi.
Kırmızı.
Kardeşim Iron Impact sekize geçsin.
Ne yapacaksın?
Bana abone olan ilk kişiye veriyorum. bir G B. elli lira para eder. Abonelik sekiz lira.
Geçer.
Hadi bakayım. Prime'la.
Confirm dedik.
Bas baba.
Basacağız ve hemen kapatacağız sekmeyi. Geliyor.
Bas kapat.
Geliyor.
Bas.
Geldi. Evet.
Geçti. Geçti.
Geçti diyenler.
Geçti. Geçti. Ben inanıyorum geçti. Durdu. <laughs>
Geçti diyenler.
Geçti geçti.
Şu an bekliyoruz bakalım.
Geçti geçti.
Geçti mi geçmedi?
Geçti geç, geçmemiş.
Geçmedi.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar bir G B nasıl çöp edilir adlı videomuza hoş geldiniz. Görüşürüz.
Daha bitmedi.
<laughs> Daha bitmemiş.
Daha bitmedi.
Hadi abimden sürpriz.
Dur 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 dur.
Daha bitmedi.
Bunun şerefine iki tane de V B sekiz göndermez mi?
İki tane de V B sekiz derken
Weapon Breaker.
Weapon Breaker sekiz. yedimiz var, sekize mi basacağız?
E, bulursak alacağız. Alabilirsek ya da bir tane alırız.
Bence birden yediye gidelim.
Ya birden yediye çok vakit alır da.
Şu silver barları bir okutalım da.
Bulursak on beş M'den iki tane sekize yollarız.
Bir G B nedir? Nedir? <laughs> Nadır? Nedir? <laughs> Nasıl çöp edilir?
Ha, on beş M tam.
on beşe mi iki tane alırsam basma paran kalıyor mu?
Kalıyor. Evet.
Arkadaşlar.
Bu sefer de çok uzaklara yürümeye yürüyelim bakalım.
Bir şeye gitmemiz yok mu Folk'a? <laughs> İki tane worm keseriz geçerken.
Gideriz oraya da gideriz.
Öyle basarız.
Biz ufaktan preview diye, preview diye.
Bak. Bu Twitch Dexerz'ın özelliği kardeşim. Bunlardan biri de sekize geçsin. Abone olan ilk üç kişiden birine veriyorum kardeşim.
sekiz V B yapar mıyız?
sekiz V B. Hadi bakayım. Hadi. Hadi. <laughs> Hadi kardeşim.
Bir preview daha.
Hadi kardeşim.
sekiz olursa
sekiz olursa
dokuza bir dahaki bölümde Trina'yla.
dokuza. dokuza bir dahaki bölümde Trina ile. Hadi bakayım. Bizdeki şansa
Dağlara taşlara vurduk kendimizi.
bak bizdeki şansa bu sekiz olur, dokuza atarken yakarız. <laughs>
Artık. Ama dokuz olursa da çekilişte tabii ki de
dokuz olursa yirmi abonede birine verir. dokuzu kaç para ediyor V B'nin?
yine bir sekiz dokuz G B'si var.
sekiz dokuz G B.
Preview ile devam ediyoruz. Folk'tan bir U dönüşü alalım şuraya doğru. İçerilere doğru gidelim.
Basamayacaksın ha, çok uzaklaştık.
Biz basamayacağımız Emerald'a yaklaşmayız kardeş.
Hadi bakalım.
Evet, ilk V B'mizi
sekize atıyoruz. Atıyor muyuz?
yok, atmıyoruz.
Daha atmadık.
Daha atmıyoruz.
Hala burada mısınız? Bir G B'yi hala çöp ediyoruz. <laughs>
Şöyle göl manzaralı,
Ah. Manzaraya karşı
kurbağacıklı böcüklü çömüyoruz, düşemiyoruz. Ve ilk V B'mizi gönderiyoruz arkadaşlar.
ilk V B'mizi yakıyoruz arkadaşlar. Selamun aleyküm. Eslant'a git Eslant'a diyorlar.
Esnafta nasıl uçalım?
<laughs> İlk V B'yi yaktık.
İkinci V B'mizi de arkadaşlar koyduk.
Bu geçer. Bak.
Bunu çok seri bir şekilde basacağım ve tavuğunu açacağım arkadaşlar.
Basıyoruz, kapatıyoruz. Basıp tovuna. Babacım bu geçiyor. Erik Dağısı'na varım geçiyor. İddiaya girebiliriz arkadaşlar. Geçmedi. Neyse girmedik zaten.
Oo, çocuk bir üzüldü ama yani üzülünce de geçme ihtimali var arkadaşlar.
Yani geçmiş olabilir. Belki geçtiği için üzüldü. Biz para kazandık diye üzüldü belki de.
Oyun bize karşı. Bakamıyorum.
Yani yandı yürekler yandı. <laughs>
Yani çok üzülmüşken item geçmişi, geçirmişliği var.
Yani geçti arkadaşlar. Siz bunu geçti olarak kabullenin.
Ha, geçti. <laughs>
<laughs> Ama bize geçti.
Evet. Dexerzz arkadaşımıza bir G B'cik geçiverdi.
Bir G B abimin köpeği olsun dedi kardeşimin. İşte dilim tutuldu şu an. Bir G B'den geriye kalan bize
Gene bir
otuz emcik.
otuz beş kırk emi duruyor yani.
otuz beş kırk em duruyor bir G B.
Neyse, izlenirse de izleseniz aradan bir kere çıkar.
İyi.
Bir dahakine daha büyük upgrade.
Yani izlenirse bir dahakine iyi iyi basarız.
Ne iyisi. Direkt U T C şey Kruvaz.
U T C ne bası? Kruvaz basarız.
Kruvaz itemleri basarız.
Direkt Kruvaz basarız. Siz yeter ki izleyin ama izleyen yok kardeşim be. Acındırma yapıyorum, buraları keseceğim çünkü.
Şu.
<laughs>
Tamam.